Baba cezaevinde, anne kağıt topluyor, beş çocuk da mezarda. Esas sorumlu kim diye bir soru sordu. Ona geçelim o zaman. Bugünkü e, şeye söyleyiverin bana. E, şu anketle ilgili soruya geçelim. İzmir'de bir yangın var. Selçuk ilçesinde. Ve o yangında sonundan başlayayım. Beş çocuk, bir ile beş yaşları arasında beş çocuk hayatını kaybetti. Kardeş bunlar. Aras, Masal, Aslan, Funda ve Fadime. Peki nasıl bir yerde yaşıyorlardı? Ahmet de ekrana getirdi. Böyle bir yerde. Böyle bir yerde. Barakada yaşıyor. E, ama önceki fotoğraflarına bakıyorsunuz. Çocukların önceki fotoğraflarına bakıyorsunuz. Nerede çekildiğini bilmiyorum. Sanki durumları biraz daha iyiymiş gibi. Yani bu barakaya geçmeden önce, baba hapse düşmeden önce biraz daha durumları iyiymiş gibi görünüyor. Çocukların o çekildiği fotoğraf alanlarına baktığınızda, küçücük alanlara baktığınızda. Anne kağıt toplayarak, kağıt topluyor ve satıyor. Hayatını bu şekilde geçindiriyor. Çocuklarına da bu şekilde bakıyor ve yine bir kağıt toplama sırasında dışarı çıkıyor. İçeride elektrik sobası var. Devriliyor. Daha sonra çıkan e, yangın ve boğulan çocuklar, hayatını kaybeden çocuklar. O çocuklar, beş çocuk, beş kardeş dün e, toprağa verildi Selçuk'ta. Baba da cezaevinden getirildi. Çocuklarının cenazesine katıldı. Anne e, serbest bırakıldı. E, adli kontrolle serbest bırakıldı. Olayı size böyle özetledim. Aslında olay Türkiye'yi anlatıyor. Türkiye hem yoksulluğu anlatıyor, hem Türkiye'nin son yıllar içerisinde nasıl fakirleştiğini, nasıl bir çaresizlik içerisinde olduğunu anlatıyor. Türkiye'de yaşayan insanların çaresizliklerini anlatıyor. Bu sadece bizim duyduğumuz bir haber. O soruyu sorayım. Siz Türkiye'de hangi gruptansınız? Siz gelir durumu olarak orta direk misiniz, zengin misiniz, fakir misiniz, yoksul musunuz, muhtaç mısınız? O soruyu da sorayım. Bu aile gördüğümüz kadarıyla fakir ve muhtaç durumda. E, devlet işte e, yapılan açıklamada Özlem Zengin şöyle diyor, ya diyor devlet defalarca gitti, on kez çocuğu alma, çocuğu almak istedi ama alamadı. E, Özlem Zengin'in açıklaması bu. on sekiz defa pardon gidilmesi, e, gidilmesinin de takdir edilmesi gerektiğini söylüyor Özlem Zengin ki AK Parti'nin grup başkan vekili, inanmadığım siyasetçilerden biri. O e, ses tonuyla acıklı bir insan veya vicdanlı bir insanmış gibi davranan ama öyle olmadığını düşündüğüm birisi. İlk başlarda gerçekten bir iki kere de dört beş sene evvel bir konuşmuşluğum vardı. Avukattır kendisi. Ee, vicdanlı bir insan gibi geliyordu ama siyaseten yaptığını artık anladım. Ee, yani en azından geçen şu süreç içerisinde hiç de vicdanlı olduğunu düşünmüyorum. Ha, düşünmüyorum, bilemem, niyet okuyamam ama ben bu ve birçok insanın e, iktidar partisi içerisinde vicdanının nasırlaştığını düşünüyorum. yirmi yıl önceki vicdanlarının artık kaybolduğunu düşünüyorum iktidar hırsından dolayı. Öyle diyor Özlem Hanım. on sekiz defa gidilmesinin takdir edilmesi gerekir. Her şeyi paraya bağlıyorsunuz.
Ya ülkede her şeyi siz zaten paraya bağlamışsınız Özlem Hanım. Farkında mısınız, değil misiniz? Bu ülkede dünyanın hiçbir tarafında parasız hiçbir şey yapılmıyor tabii ki. Ama siz ülkeyi o kadar maddiyatçı, o kadar T L, dolar veya euro bazlı bir ülke haline getirdiniz ki yaptığınız ihalelerden belli. Her şey sizin gözünüzde para, para, para. Ülkeyi bu hale getirdiniz. Al örnek vereyim. Yaptığınız ihaleler, yarattığınız, oluşturduğunuz oligarşik küçük e, yapıcıklar, iş adamları. Ne bileyim ya işte e, para uğruna çevreyi mahvediyorsunuz. İşte Cengiz İnşaat'a Kaz Dağları'nda verdiğiniz araziler, o Kaz Dağları'ndaki insanlar seslerini duyurmaya çalışıyorlar, çalışıyorlar ama gündem o kadar hızlı ki, gündem o kadar hızlı gelişiyor ki ona bile bakamıyorsunuz. Para uğruna işte ne bileyim akbelenleri mahvediyorsunuz. Her yere maden sahaları, oralara buralara her yere ruhsatlar e, ve işte yaptırdığınız köprüler, yaptırdığınız yol, her şey gözünüzde para. Para aslında gerçekten e, A K P iktidarının, A K P herkes için para önemli tabii ki. Para ama A K P iktidarının bir önemli argümanı haline geldi. Para konuşmak ve iktidardaki bu hanımefendi her şeyi paraya bağlıyorsunuz. Tabii ki paraya bağlanacak çünkü siz ülkeyi paraya bağlamışsınız ve ülkeyi maddiyatçı bir ülke haline getirmişsiniz. İşte ülkeyi yirmi iki yılda A K P yönetiminin etkilerinin de var. Etki, öncesinin de etkisi vardır tabii ki. Ama yirmi iki yıl tek başınıza iktidarsınız. yirmi iki yıl ya. Atatürk bile yirmi üçten otuz sekize kadar bu devrimleri gerçekleştirebilmiş. Zaten son iki senesi hasta. otuz sekiz otuz altı deyin. Yani on üç yılda ne yaptıysa yaptı. Siz yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır iktidardasınız. Bu koltuktasınız. Çok sorunun üstünden gelinmesi gerekiyordu. Başta ekonomi ve sosyal adalet ve hukuk düzeni. Ama hiçbirinin üstesinden gelemediniz. Ülkeyi daha da fakir hale. Hele son beş yıldır uyguladığınız ekonomik politikalarla insanlar daha da fakirleşti. Fakir olan e, muhtaç oldu. Yoksul olan fakirleşti. Orta direk yoksullaştı. Toplumda sadece yüzde yirmilik bir zengin kitle yarattınız. Ya işte e, sanayiyle uğraşan, ticaretle uğraşan ya da ranttan kazanan, paradan para kazanan insanlar oluşturdunuz. Ülkeyi getirdiğiniz nokta bu. Alın size bir başka bilgi vereyim Türkiye ile ilgili. Düzenli yardım alanlar on yılda Türkiye'de, sosyal yardımlardan bahsediyorum. Ülkeyi nasıl fakirleştirdiklerinin bir e, bilgisi, istatistiki bilgisi. Düzenli yardım alanlar on yılda yüzde yüz artmış, yüzde doksan altı artmış. Neredeyse yüzde yüz. E, on sekiz milyon kişi muhtaç durumda ülkenin. yirmi dersen ülkenin aşağı yukarı dörtte biri muhtaç durumda. Her dört kişiden biri muhtaç. Yani gidip e, yardım almak zorunda. E, aile olarak bahs, kişi olarak bahsetmiyorum. Aile olarak, özür dilerim, aile. Her on sekiz milyon, her dört aileden biri muhtaç durumda. dört buçuk milyon haneye yardım gidiyor. dört buçuk hane, dört buçuk milyon hane. yirmi beş milyon hane olduğu söyleniyor Türkiye'de. Onun dört buçuk milyonu aşağı yukarı yani yüzde yirmisi yardımla yaşıyor. Yani beş, beş haneden birine yardım gidiyor Türkiye'de ve açlık sınırının altında bir asgari ücret var. İşte ülkeyi getirdiğiniz ekonomik uygulamalarınızla, saçma sapan öngörülerinizle ülkeyi getirdiğiniz nokta. Ve ondan sonra da çıkmış kendisine bir savunma arıyor hanımefendi. Diyor ki olayı paraya bağlamayın, on sekiz kere almaya gittik. Ya neye bağlayacağız olayı? Kadere mi bağlayacağız yani? Veya beş tane ölen çocuğa mı bağlayalım? Veya cezaevindeki adama mı bağlayalım? Yoksa e, şey mi bağlayalım? Anneye neden kağıt topluyorsun, çocuklarını neden yalnız bıraktın diyor, ona mı bağlayalım? Zaten annenin suçu olsaydı direkt içeri atarlardı. Ne yapsın? Zaten salmak zorunda kalmışlar. Ee, yirmi beş Kasım'da bu arada bir son dakika bilgisi, yirmi beş Kasım'da teğmenlerin kararı verilecekmiş. Hani Mustafa Kemal'in askerleriz diyen teğmenler var ya, kararı Yüksek Disiplin Kurulu'nda vereceğiz diyor Milli Savunma Bakanı Bakan Güler. Ee, ve kılıç atan, te, kılıç atan teğmenler kararında yirmi beş Kasım'da verileceğini söylüyor. Alacaksın arkadaş, burada annenin beyanı geçersiz demiş Bahadır. Ee, Özlem Zengin'e katılmıyorum diyenler çok fazla. Kendileri zaten ülkeyi paraya bağlamışlar. Hani bahçede şey Bahçeli'nin geçmişte bir sözü vardı ya, ne borusu bu, kanalizasyon borusu mu diye. Aynen, ülkeyi zaten paraya bağlamışlar. Ondan sonra da çıkıp her şeyi paraya bağlıyorsunuz diyorlar. Yazık olsun, yazıklar olsun. Ya bir kere de hatanızı kabul edin ya. Ya şu ailenin bu duruma gelmesinde sebeplerden bir tanesi biziz diyebilin ki insanlar ya ana bak, bak işte arkadaş e, bunu da kabul etsinler veya kabul ettiler diyebilsinler. Onu bile kabul etmiyorsunuz. Ölümler üzerinden hala daha siyaset yapıyorsunuz. Ya çaresizliğin fotoğrafı, fakirliğin fotoğrafı. O çocuklar, o anne. Bunu bile kabul etmiyorsunuz. Ve işte bunu kabul etmediğiniz için e, o kadar öfkeleniyorum ki size. Ama hesap sorması gerekenler de size hesap sormuyor. İşte yurttaş da size hesap sormuyor. Ne zaman ki canına bir şey geldi veya malına bir şey geldi veya kendisi bir zarara uğradı, o sessiz olan o ben de zarara uğradım diyor. Ya ülkede mutlu insan yok doğru dürüst ya. Bakın bir kez daha soruyorum. Hangi gelir durumundasınız diye soruyorum size. Zengin misiniz? Orta direk misiniz? Yoksul musunuz? Fakir misiniz? Muhtaç mısınız diye sordum. Cevabını istiyorum sizlerden. Ve ülkenin aslında bu e, durumunu ortaya koyuyor. Tuzu kuru olan rahat konuşur demiş. Adını hatırlamıyorum ama bir cemaate mirası şeriat mahkemesinde paylaşamadılar. Onlar için bile olay para. Şey, menzilden bahsediyorsunuz. Kaç para dediler ya? Geçenlerde okudum. on yedi milyar T L mi? sekiz milyar, öyle bir paradan filan bahsediyor. Yani herkes için paraya. Yani dindarı veya dini olmuş, dindar olmuş, olmamış, ateist olmuş veya ne bileyim başka dindar fark etmez. Para. Günümüzde evet her şey para. Çoğu şey parayla ölçülüyor ama bu iktidar döneminde artık o kadar çok paraya tapar hale geldik ki veya paraya tapar hale getirdiler ki kendileri de dahil olmak üzere maalesef e, olan bitenin farkında bile değiller. Veya olan bitenin farkındalar ama diyecek sözleri yok. Bir kere de hatanı kabul ediyor. Hiçbir şeyde hatasını kabul etmeyen bir iktidardan. Hatta üstüne çıkıp Erdoğan şöyle diyor, Sayın Cumhurbaşkanı şöyle diyebiliyor.
Hani çok az bir sorunumuz kaldı, onları da çözeceğiz inşallah diye bir cümlesi var. Yani aynı sınırları belli olan bu ülkede yaşıyoruz ama çok farklı pencerelerden bakıyoruz. Evet, e, şimdi çocukların durumu bu.